Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike, işte böyle, enzelnahu, onu, o Kur'an'ı indirdik. Ayatin, ayetler olarak, ayetler halinde, apaçık ayetler halinde indirdik. Ve ennallâhe, şüphesiz doğrusu Allah Teala yehdi, hidayet eder, doğru yola iletir. Kimi? Men yuridu, men yuridu, dilediği kimseyi. İşte böylece biz onu apaçık ayetler olarak indirdik. Kuşkusuz Allah dilediğini doğru yola iletir. İnnellezîne âmenû, muhakkak iman edenler, ve lezîne hâdû ve sabiîne ve sabiiler, ve nesara ve Hristiyanlar, vel mecuse ve mecusiler, ve lezîne eşrakü ve ortak, yani Allah'a ortak koşanlar. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah, yafsilü, ayırır, beynehum, bunların aralarını, yevmel kıyameti. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah, ala külli şeyin, her şeye şehidün, şahittir. Gerçek şu ki iman edenler, Yahudiliği benimseyenler, Sabiiler, Hristiyanlar, Mecusiler ve şirke sapanların her biri hakkındaki hükmünü Allah kıyamet günü verecektir. Fasledecek, yani onların hakkındaki hükmünü verecek, bu ayrımı yapacaktır. Şüphesiz Allah her şeye tanıktır. Elem tera, görmez misin, görmüyor musun? Ennallâhe, Allah'ın olduğunu veya muhakkak Allah diyelim. Yescüdü, secde ediyor. Lehu, ona, men fis semavati, göklerdekiler ve men fil arzi, ve yerdekiler, yerde olanlar, ve şemsü, ve güneş, vel gameru, ve ay, ve nücümü, ve yıldızlar, vel cibelü, ve dağlar, ve şeceru, ve ağaçlar, ve devâbbü, ve hayvanlar, ve kesirun, ve birçoğu, minennâsi, insanlardan birçoğu. Evet. Görmez misin göklerde ve yeryüzünde bulunanlar, güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanların birçoğu hep ona secde etmektedir.
Ve kesirun ve birçoğu, yani insanlardan birçoğu hakka hak olmuştur. Aleyhi ona el azabü azap. Evet, yani niceleri de azabı hak etmiştir. Ve men yuhin ve men yuhin her kimi de alçaltırsa Allahu Allah alçaltırsa fema lehu onun için yoktur. Min mükrimin onu yükseltecek yoktur. İnnallâhe şüphesiz ki Allah yef'alü yapar, ma yeşâ'ü dilediğini yapar. Allah'ın hakir kıldığı kimseyi onurlandırabilecek kimse yoktur. Kuşkusuz Allah dilediğini yapar. Evet. Hazani bu iki taraf, şu ikisi, hasmani iki hasımdır. Öyle iki hasım ki ihtasamü tartışmaya tutuşan, tartışmaya tutuştular. Fi rabbihim Rableri hakkında. Evet, fellezine keferu o küfredenler guddiat biçilmiştir lehum onlar için siyabün bir siyabün elbiseler minnarin ateşten yusabbü dökülecektir min fevgi ruusihim başları üzerinden ne dökülecek? El hamimü kaynar su. Evet. Ne olduğu halde o kaynar su? Yusheru eritilir. Yani nasıl bir kaynar su o? Eritilir. Bihi bununla ne eritilir? Ma fi budunihim karınlarındakiler. Evet, karnının içindekiler. Vel cülüdü ve derileri. Evet. Velehum bunlara vardır. Megami'u kamçılar vardır. Min hadidin demirden kamçılar vardır. Şu ikisi Rableri hakkında çekişip duran iki taraftır. Bunlardan inkarcı olanlar için ateşten giysiler biçilmiştir. Başlarının üstünden de kaynar su dökülecektir. Bununla karınlarının içindekiler ve derileri eritilir. Onlar için bir de demirden sopalar vardır.
Küllema eradü, her ne zaman isteseler. Neyi isteseler? Ey yahrucu, çıkmayı, çıkıp kurtulmayı, minha oradan çıkıp kurtulmayı, min gammin onun ıstırabından çıkıp kurtulmayı isteseler, u'idu geri döndürülürler, fiha oraya ve zûgu ve tadın bakalım denilir. Azabel harîgı yakıcı azabı. Evet, ıstıraptan dolayı, ıstıraptan ötürü oradan çıkmaya her teşebbüs ettiklerinde oraya geri döndürülecekler ve onlara tadın bakalım bu yakıcı azabı denilecek. İnnallâhe şüphesiz Allah yudhilu koyar ellezîne âmenû iman edenleri ve amilû ve yapanları es-salihati salih güzel işler, dünya ve ahiret için yararlı işler yapanları nereye koyar? Cennetin cennetlere. Nasıl cennet onlar? Tecri akan, min tahtiha altlarından altından, el enharu nehirler, ırmaklar akan. Yuhallevne süslenecekler. Evet, ellezineden hal oldu ya da cennetten hal oldu. Evet, süslenecekler fiha orada min esavira bileziklerle, min zehebin altından ve lü'lüen ve incilerle süslenecekler. Ve libasuhum onların elbiseleri de fiha orada harirun ipektir. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanları ise Allah altından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Onlar orada altın bilezik ve incilerle süsleneceklerdir. Orada onların giysileri de ipektir. İşte biz onu yani Kur'an'ı böyle apaçık ayetler halinde indirdik. Şüphesiz Allah kullarının niyet ve amellerine göre dilediğini doğru yola iletir. Evet, Allah-u Teala'nın dilemesini halis niyetle salih amel yaparak ve dua ederek istememiz lazımdır. Evet, şüphesiz o iman edip Müslüman olanlarla o Yahudiler, Sabiiler, Hristiyanlar, Mecusiler ve Allah'a eş tanıyanlar var ya, Allah kıyamet günü bunların arasını mutlaka ayıracak. Yani haklarında layık olan hükmünü verecektir. Çünkü Allah her şeye şahittir.
Evet. Görmüyor musun ki göklerdekiler, yerdekiler, güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanlardan birçoğu şüphesiz bizzat Allah'a secde ediyor. İnsanlardan birçoğunun da üzerine azap hak olmuştur. Allah kimi hor kılar, alçaltırsa artık onu yükseltecek yoktur. Şüphe yok ki Allah ne dilerse onu yapar. Bunlar Rableri ve onun dini hakkında çekişen iki hasımdır. Bunlardan inkar edenler için ateşten elbiseler, bu kimselerin başlarının üstünden de kaynar su dökülecektir. Öyle ki onunla karınlarının içindeki her şey ve hatta derileri bile eritilir. Bir de onlara demirden topuzlar vardır. Ne zaman o ıstıraptan dolayı oradan çıkmak isteseler, murat etseler bunu, oraya geri çevrilirler, iade edilirler ve tadın yangın azabını denilir. Şüphesiz ki Allah iman edip salih amellerde bulunanları altından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Orada altın bilezikler ve inciler ile süslenirler. Orada elbiseleri de ipektir. Sadakallahu azim. Evet, vav istinaf vavıdır. Yani cümle yeniden başlangıç cümlesidir. İrab yönünden makabiliyle irtibatı yoktur. Kef harfi cer, za ismi işaretimiz mecruru, mahsuf enzelna'nın mef'ulü mutlağı olan mahsuf inzal müteallakıdır. Evet. Ya da kef misil manasına isimdir. Bu sefer ne olur? İsim olduğuna göre lafzen fetha üzerine mebnidir. Fakat mahallen mahsuf mastarın sıfatıdır deriz. Yani enzelna'nın mef'ulü mutlağı olan inzalden sıfattır. Dolayısıyla mahallen mensuptur deriz. Evet, za ismi işaret dedik. Lam lamül buğd, kef harfi hitaptır. Enzelna fiil faildir. Buradaki nun faildir. Hü mef'ulü bihtir. Mensubu muttasıl zamirimiz. Ayatin enzelnahü'deki hü'den haldir. Onlar nasıl bir Kur'an o? Ayatin, ayet ayet olan.
Şeklinde bunun durumunu ifade etti. Dolayısıyla haldir ve esre ile mensuptur. Cemi müennes yani sonu elif ve t ile biten bir cemi olduğu için nasb halinde esre ile irap alır. Esrelenir yani. Dolayısıyla esre ile mensuptur diyoruz. Beyinatin ayetten sıfat olduğu için o da esre ile mensuptur. Beyinetün lafzının çoğulu. Evet. En ismi nasb haberini ref eden bir harf. Allah ismi yehdi cümlesi haberi. Yehdi fiil tahtında hüve faildir. Allah'a racidir. Men ismi mevsulümüz mef'ulü bihtir. Dolayısıyla ismi mevsul olduğu için lafzen sükun üzerine mebnidir. Mahallen ise mef'ul olduğu için mensuptur. Yuridü sıla cümlesidir. İraptan mahalli yoktur. İsmi mevsulden sonra gelen kelimeye, cümleye sıla cümlesi diyor idik. Evet, yani bağlanan cümle. Bu cümle ne oldu? Bir önceki lafza bağlanmış oldu. Sıla cümlesinde ismi mevsule giden bir zamir vardır. Burası men yuridü hidayetehu demektir. Evet, yani Allah kimin hidayetini murat ederse onu hidayet eder, ona doğru yola iletir demektir. Evet, inne ismin nasb haberini ref eden bir harf. Ellezine ismi. Evet. İnnallâhe yaksilu cümlesi haberidir. Evet. Bunlar ne yaparlar? Allah onların arasını ayıracaktır kıyamet günü şeklinde haber verilen şey nedir? İnnallâhe yafsilu beynehum yevmel kıyameti cümlesidir. Dolayısıyla bu cümle mahallen merfudur. Evet. Amenu fiil faildir. Yani amene fiil vav faildir. Emine'nin ifale geçmiş hali amene, amene, amenu şeklinde gelmiş. Elif elifi vikayedir. Yani cemi vavından sonra yazılan, okunmayan, bu vav'ın cemi vavı olup atıf vavı olmadığını ifade eden, yani vav'ı koruyan anlamında elifi vikaye dediğimiz bir eliftir. Eşrake şirk kelimesinden ifal babından fiil mazimiz eşrake, eşrake, eşrakü olarak gelmiş. Elem tera burada hemze nedir? Hemze istifamdır. Görmüyor musun? Görmez misin? Demiştik. Ve istifam burada takrir, yani muhatabı ikrara, itirafa zorlama anlamını ifade eder. Evet, yani istifamdan gelen sonra ifade edilen şeyi itirafa zorlar. Buradaki istifamdan kasıt, sorudan kasıt budur. Yani görmüyor musun demek gerçek anlamda bir soru değildir. Evet.
Ve ra'a nedir? İki mef'ule müteaddidir. Dolayısıyla ennallâhe yescüdü cümlesi onun iki mef'ulü yerine geçer. Mastar-ı müevvelimiz enne ile mastara çevirdiğimiz, mastar manası verdiğimiz bu cümlemiz mastar-ı müevvel diyoruz. Nedir? İki mef'ul yerine geçer. Allah'e ennenin ismidir, yescüdü haberidir cümlesiyle beraber. Dolayısıyla yescüdü cümlesi mahallen merfudur. Lehu yescüdünün mef'ulü bih gayri sarihidir. Evet. Men yescüdünün failidir. Mahallen merfudur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Fis semavat zarf-ı müstekar sıladır. Men ismi mevsulünün sılasıdır. Sıla burada zarf olmuş. Fiil cümlesi isim cümlesi olabiliyordu ya da bu şekilde bir şibih cümle veya inde gibi, indehu gibi bir zarf olabiliyordu. Burada şibih cümle yani zarf ve mecrurdan meydana gelen bir cümle olmuş. Fiilin müteallakı nedir? Mahsuf kânedir. Men kâne fis semavat veya men vecede fis semavat. Semavatta bulunan her şey, bulunan kimseler secde eder şeklinde onun manasını, mahsuf müteallakın, vecedenin manasını fis semavatya veriyoruz. Evet ve kesirun minen nas, minen nas kesirundan zarf-ı müstekar sıfattır. Yani min harfi cer en nasi mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. Mahsuf müteallak ne yapar? Kesirunla mutabakat eder. Çünkü onun sıfatıdır. Mahsuf müteallakımız. Evet. Kesirun bir önceki kesirun üzerine atfedilmiştir. Evet. Evet, hakka cümlesi kesirundan sıfattır ya da haberdir. El azabı hakkanın faili aleyhi mef'ulü bih gayri sarihidir. Men yuhin, ehane yuhinüden men cezmettiği için yuhin şeklinde gelmiş. Geçiş halinde esre ile harekelenmiş. Normalde fiiller esre kabul etmez. Fakat burada arizi bir esre olduğu için bir mahsuru yok. Evet, ma nafiye. Lehü zarf-ı müstekar mukaddem haber min mükrimin muahhar müptedadır. Dolayısıyla mükrim lafzen mecrur muhallen müpteda olmakla merfudur. Min zaittir. Yani kendi anlamını vermez. Sadece manayı tekit etmek amacıyla gelir. Fakat kendi anlamını cümleye vermez. Yani den dan anlamı vermeyiz mesela en basitinden.
Evet, hazani, ha tenbih harfi, zani ismi işarettir. Lafzen mebni mahallen müpteda olmakla merfudur. Hasmani haber olmakla merfudur. Tesniyedir. Hasmın kelimesinin çoğulu tesniyesi. Tesniyesi elif ile merfudur. Nun tesniye nunudur. İrab değildir. Evet, fiillerdeki nun tesniye ve cemisindeki nun iraptır ama isimlerde irab değildir. Yani kelimenin ikil ya da işte çoğul olduğunu ifade eden nundur isimlerde. İhtesamü cümlesi hasmaniden sıfattır, mahallen merfudur. Hasamenin iftale geçmiş hali ihtasame, çoğulu ihtasamü olarak gelmiş. Siyabün minnar, yine minnar siyabünden sıfattır. Min harfi cer narin mecrur mahsuf kainün veya kainetün. Sevb kelimesinin çoğulu siyap, gayri akil, akılsız çoğul. Dolayısıyla bunu ne yaparız? Müteallakının müfret müennes olması gerekir. Çünkü müfret müennes hükmündedir akılsız cemiler. Dolayısıyla mahsuf kainetün müteallakıdır diyebiliriz. Evet. Yusabbü cümlesi hal cümlesidir. Nereden hal olmuş? Lehümdeki hüm zamirinden haldir. Evet ya da ellezine'nin ikinci haberidir. Evet. Evet, ellezine müpteda, guddiat birinci haber, yusabbü ikinci haber olması da mümkündür cümlesiyle beraber. Evet. Min fevgri usihim yusabbü için mef'ulü bih gayri sarih, el hamimü naibi faildir. Yusabbü meçhul fiili olduğu için, edilgen bir fiil olduğu için fail almaz, naibi fail alır. Ötre ile merfudur naibi failimiz. Yusheru el hamimüden haldir, mahallen mensuptur. Evet, bihi mef'ulü bih gayri sarih, ma ismi mevsulümüz naibi faildir. Mahallen merfudur. Lafzen sükun üzerine mebnidir. Fi budunihim zarfı müstegar sıladır. Ma ismi mevsul fi budun sıladır. Evet. Ve vav atıf el cülüt matuf, ma matufun aleyhtir. Dolayısıyla el cülüt merfu olan ma üzerine atfedildiği için o da ötre ile merfu olmuş. Cilt, cilt kelimesinin çoğulu. Evet. Lehum zarf müstekar mukaddem haber. Megami'u muahhar müptedadır. Mikma'atün lafzının çoğuludur. Kamçılar anlamında. Evet, lam harfi cer. Hüm mecrur mahsuf kainün müteallakıdır. Haber olduğu için nekra ve merfu olarak getiririz. Ve bu cümle müpteda haberden mürekkep, müpteda haberden meydana gelen bu isim cümlesi yusabbü cümlesi üzerine atfedilmiştir. Dolayısıyla mahallen mensuptur ya da mahallen merfudur diyebiliriz.
Min hadidin megamiyudan sıfattır. Min harfi cer hadid mecruru mahsuf kainetün müteallakıdır. Yine yukarıda siyapta olduğu gibi megami akılsız bir çoğul olduğu için, yani insanın dışında bir çoğul olduğu için nedir? Müfret müennes hükmündedir. Dolayısıyla sıfatını da müfret müennes olarak getiririz. Küllema zaman zarfıdır. Muzaftır. Erade cümlesi muzafın lehtir. Mahallen mecrurdur. En yahrucu, en yahrucu mastar müevvelimiz. Yani mastar manası verdiğimiz, mastar tevilinde olan bu cümlemiz eradünün mef'ulü bihidir. Mahallen mensuptur. Minha, en yahrucunun mef'ulü bih gayri sarihidir. Evet, yine min gammin en yahrucunun mef'ulü bih gayri sarihidir. Evet, o idü küllema hem zaman anlamı ifade eden bir kelimedir. Yani zaman zarfıdır, hem cezmetmeyen bir şart edatıdır. Eradü cümlesi şart cümlesi, uidü cümlesi cevap cümlesidir. Cezmetmeyen cevap cümlesinin cezmetmeyen şart edatının cevap cümlesi olduğu için İrab'tan mahalli yoktur uidü'nün. Ade ifale geçmiş eade, meçhulü uide, çoğulu uidü olarak gelmiş. Vav nedir burada? Naibi faildir. Zügu zevk kelimesinin emre hazırı zük, çoğulu zügu olarak gelmiş. Ecvef bir kelime sarf yönüyle. Zügu azabel harik tegulu lehum el melaiketu zügu azabel harik demektir. Yani melekler onlara derler ki yakıcı azabı tadın bakalım. Bu mukadder tegulu lehum el melaiketu cümlesi ise, bu kavil cümlesi ise uidü üzerine atfedilmiştir. Dolayısıyla İrab'tan mahalli yoktur. İrab'tan mahalli olmayan bir cümle üzerine atfedildiği için. Evet. Cennat yudhilunun mef'ulü fihidir diyebiliriz. Esre ile mensup olmuş. Tecri cennattan sıfattır. Dolayısıyla mahallen mensuptur. Min tahtiha mef'ul bih gayri sarihtir. Tecri için el enharu faildir. Yuhallevne haldir. Ellezineden ya da cennet, cennat kelimesinden haldir. Mahallen mensuptur.
Evet. Fiha min esavira'dan haldir. Zarf-ı müstakar haldir. Evet. Fiha harfi cer ha mecruru mahsuf kainen müteallakıdır. Esavira gayrimunsarif feta ile mensup olmuş. Min zehebin esaviradan haldir. Esaviradan sıfattır. Car ve mecrur bir nekreden sonra geldiyse onun sıfatıdır. Marifeden sonra gelse hal olurdu. Zarf-ı müstakar haldir derdik. Ama burada nekreden sonra geldiği için nedir? Sıfatıdır. Dolayısıyla minin mecruru mahsuf kainetindir. Esavir yine akılsız çoğul olduğu için müfret müennes hükmünde olduğundan dolayı sıfatını da müfret müennes olarak getiririz. Yani min esavira kainetin min zehebin, altından olan bilezikler demektir. Evet, libasühüm mübteda harirun haberdir. Fiha harirundan zarf-ı müstakar haldir. Evet, yani fiha harfi cer ha mecruru mahsuf kainen müteallakıdır. Evet, yine burada min esavira yuhallevnenin mahsuf mef'ulüne müteallıktır. Evet, yani yuhallevne halyen min esavira demektir. Evet, onlar bileziklerle süslenecekler. Yani mahsuf mef'ulü mutlağın sıfatıdır diyebiliriz. Evet, o zaman min harfi cer esavira mecruru mahsuf kainen müteallaka olur. Mahsuf mef'ulü mutlak olan halyenden sıfat olduğu için müfret ve mensup ve müzekker olarak getiririz. Burada vav atıf lü'len matuf esaviranın mahalli matufun aleyhtir. Mahallen nedir bu esavira? Mef'ul olduğu için veya sıfat olduğu için, yani halyenden sıfat olduğu için mahallen mensuptur. Dolayısıyla lü'len de onun mahalline hamlen mensuptur. Ya da yü'tüne lü'len demektir. Mahsuf bir fiilin mef'ulüdür denmiş. Evet. Ya da mahsuf o mef'ulü mutlak üzerine, mef'ulü mutlağın üzerine, halyen üzerine atfedilmiştir de denmiş. Biz kısaca lü'len esaviranın mahalli üzerine atfen mensuptur diyebiliriz. Evet, bu iki grup Rableri hakkında, Rablerinin dini hakkında çekişirler dedik. Bu iki gruptan kasıt nedir? Takva sahibi müminlerle kafir grubudur. Asi kafir grubu ne yapar? Birbirleriyle çekişirler demektir. Ve burada nedir? Hazif yoluyla, yani ihtasamü fi rabbihim'de hazif yoluyla icaz vardır. İcaz nedir? Sözü kısaltmak, alışılmışın dışında daha az lafızla ifade etmeye Evet, yani alışılmış ifadeden daha azı ile karşılamaya icaz deriz. Yani sözü kısaltmak demektir. İki kısımdır. İcazül kasır ve icazül hazif olarak iki kısımdır. Evet. İcazül kasır nedir? Az sözcük kullanarak çok anlam ifade etmektir. İcazül hazif nedir? Hazfederek, hazif yoluyla sözü kısaltmaktır. Yani harf, kelime veya cümlenin hazfedilmesidir. Sözü kısaltmak maksadıyla hazfedilmesidir. Burada da icazül hazif durumu söz konusudur. Yani hazif yoluyla yapılan bir icaz vardır. Fi rabbihim demek fi dini rabbihim, yani Rablerinin dini hakkında demektir. Onlar Rablerinin dini hakkında münakaşa ettiler demektir. Muzaf olan din kelimesi ne olmuş? Hazfedilmiştir. Evet. Guddiat lehum. Evet. Siyabüm minnar. Onlara ateşten elbiseler biçilmiştir cümlesinde de istiare vardır. İstiare neydi? Benzetme amacıyla bir kelimenin başka bir kelime veya bir lafzın başka bir lafız yerine kullanılması demekti. Evet, burada da elbise giyeni kuşattığı gibi ateşin onları çepeçevre kuşatmasından istiare vardır. Böyle bir benzetme yapılmıştır. Evet, fi rabbihimde icaz vardır dedik. Kısaltma vardır. Sözü kısaltma durumu söz konusudur. İcazın zıttı nedir? İtnaptır. T ile itnap nedir? Maksadı alışılmış ifadeden daha çoğu ile ifade etmektir. Yani edebi bir nükteden dolayı, maksattan dolayı edebi bir fayda sağlamak için bir anlamı kendisinden daha çok sözcükle ifade etmeye de itnap denilir. Yine yeri geldikçe inşallah onu da anlatırız, örnekler veririz. Fakat burada bir kısaltma, yani icaz durumu söz konusudur. Bunu anlamış olduk. Evet, yine önemli bulduğumuz birkaç noktaya değinmiş olduk arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Varsa ilaveleriniz, sorularınız, yorumlarınız her zaman bekleriz diyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. 14. sayfasından 17. cüzün inşallah diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.